Çok acayip zamanlarda yaşıyoruz arkadaşlar. Bu enteresan değil mi? Markete gidiyorum, diyor ki bana, boykot yazdım beni alırlar mı diyor abi. Ben düşünüyorum o an ne diyeyim falan. Abi seni hala niye almadılar diyor bana. Yani çok enteresan. Ya Atatürk'ün bize bıraktığı Cumhuriyeti getirdikleri hal budur arkadaşlar. Herkes suçlu. Herkes suçlu. Her an alınabilirsiniz yani. Öyle Saddam'ın bir Irak'ı, Suriye'nin Esad'ı mı anlayamadık gitti. Böyle miydi bu ülke ya? Lütfen, lütfen, lütfen toplayalım kendimizi ya.
Hedefimiz 1 milyon destekçi. Nova TV'nin 1 milyon destekçiden birisi olun. Değerli destekleriniz için şimdiden yürekten teşekkür ediyoruz. Katkılarınız